Biz çok zayıfız Allah'ım. Ne olursun Allah'ım. Yeri sallamayı durdur Allah'ım. Selleri, felaketleri durdur Allah'ım. Sen bize acı Allah'ım. Biz senin cici kullarınız Allah'ım. Biz senin nazlı kullarınız Allah'ım. Çok günahlar işledik Allah'ım. Çok hatalar işledik Allah'ım. Yüzümüz kızarıyor Allah'ım. Kapına geldik Allah'ım. Ne olursun Allah'ım. Sen Türkiye'mize yardım eyle Allah'ım. Sen Türkiye'mize yardım eyle ya Rabbi. Vatanımıza yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi buyuruyorsun ki öyle bir gün gelecek ki anne evladından, evlat anasından kaçacak. Öyle günlere mi geliyoruz Allah'ım? Evlat annesinden kaçıyor, yavrusundan kaçıyor Allah'ım. Ne olursun Allah'ım, sen bizleri affeyle Allah'ım. Ya Rabbi şu beytinden bizi boş çevirme ya Rab. Boş çevirme ya Rab.